Niye getirdin oğlum beni buraya? Tekstilde benim ne alakam var?
Alakan kazanacağım para.
Benim eve gitmem lazım.
Hı. Bak böyle ortamların enerjisi beni çok etkiliyor. O yüzden getirdim seni. Bir gör. Zenginler hangi mekanlarda takılıyor, nasıl ortamlarda iş bitiriyorlar. Şu köle zihniyetinden kurtul artık.
Ben bu yaşıma kadar kimsenin kölesi olmadım.
Ha, olmadı. Yıllardır bastığın paralar nerede abi? İşte bak bu insanların ceplerinde. Bunlar yiyor, içiyor. Peki sen? Ay bak işte böyle mekanlar, o iyi hastaneler, kaliteli okullar, güzel plajlar kimlere hizmet ediyor? Gör.
Kefenin cebi yok. Milyoneri de gidiyor öbür tarafa, çulsuzu da gidiyor.
Doğru. Ama işte fark şurada. Senin çocuğun günde üç öğün patates yerken sen ona kırk gram et bile alamadığın için kahrından öleceksin. Bunlar da belki pirzolayı, bifteyi fazla kaçırdığı için kalpten gidecek. Ha, fark bu.
Çalışmışlar, kazanmışlar. Yiyecekler tabii.
Sen de çalıştın abi. Yıllardır sen de çalıştın. Belki bu insanlardan daha fazla çalıştın. Ne geçti eline? Evin yok, malın yok, paran yok. Çocukların istedikleri gibi giyinebiliyorlar mı? Düzgün beslenebiliyorlar mı? Kahvaltıda alamadığın o pastırma, sucuk bu insanların artığı. Bu yemeklere ne olacak birazdan? Hepsini çöp diye atacaklar. Çocuğuna patates sıyır.
O patatesi bulamayanlar da var. Mühim olan sen gittikten sonra öbür tarafa arkandan ne dedikleri. Namuslu diyecekler mi, erdemli diyecekler mi? Mühim olan o.
Vallahi çulsuzun pamuğu tıkarlar, bir ay sonra esamesi okunmaz. Şu fakir edebiyatından vazgeç. E öteki tarafta soracaklar eşini çocuğunu mutlu ettin mi diye. Cevap? Sen bu tarafa gel abi. Geçmişe dönse Canan yengem yine seninle evlenir miydi? Ha. Biraz zor bir soru, kabul ediyorum. Senin ödün kopuyor değil mi? Bir gün seni terk edip gidecek diye.
Sen ne anlarsın be gerçek sevgiden? He? Ne anlarsın sen gerçek sevgiden?
Sen ona işten kovulduğunu hala söyleyemedin. Niye söyleyemedin? Seni kapının önüne koyar diye. Çünkü kredi notun düşük, çünkü yetersizsin.
Canan beni asla terk etmez.
Hiç belli olmaz abi o işler. Bir gün daha güçlüsü çıkar gelir. Seni de kapının önüne koyar. Maalesef doğanın kanunu böyle.
Lan sen ne istiyorsun benden be? He? Ne istiyorsun? Lan geçmişsin karşıma vır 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 vır. Canan'la sana ne be? Sana ne benim ailemden?
Abi senin iyiliğini istiyorum. Köle değil efendi olmanı istiyorum. Yeğenlerim, yengem seninle gurur duysunlar istiyorum. İşte bu benim kocam, bu benim babam desinler. Sen böyle bir mekana girdiğin zaman mekanın sahibi gibi gir. İmparator gibi gir.
Nasıl olacak o be?
Para basarak.
Ben.
Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun geçin yahu. Çekinik kalmayın.
Hoş geldiniz Bayram Bey.
Hoş bulduk Kate. Ellerine sağlık. Krallara layık hazırlamışsın vallahi. Hadi buyurun geçin, ne duruyorsunuz?
Ya, hiç zahmet vermesek size Bayram Bey. Benim işimiz gücümüz var zaten.
Ya hadi geç, uzatma hadi geç.
Ben pek iştahım da yok.
Uzatma hadi geç. Geç şöyle baş köşeye. Sen benim bu akşam şeref misafirimsin. Gel, gel şöyle yanıma. Yahu geçsene. Yok yok şuraya. Sen benim yanı başıma. Kral. Paranın kralı. Aramıza hoş geldin. <laughs> Hadi. Adem kardeş ne oldu ya? Hiçbir şey yemiyorsun.
Pek aç değilim. Böyle. Biraz midem de rahatsız.
Zarar yok. Açarız iştahını. Kızlar! Yüreğim sızlar. Misafirimiz ağır, inin.
Hoş geldiniz.
Ha, bizde sürprizler bitmez Adem kardeş. <laughs>
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne oldu civanım? Ya çıkarın bakayım bir rahatlasın adam. Çıkarın. Ya hadi.
Biraz serin aslında.
Isınırsın Adem kardeş. E niye yemiyorsun bir şey?
A- aç değilim ben dediğim gibi. Aslında işimiz var, gücümüz var. Biz
Otur ulan oturduğun yere. Açsın oğlum açsın. Hayvan gibi açsın. Kurt gibi açsın. Ye şunu. Kral. Paranın kralı. Doyurun. Selvi ver odunu.